Başla.
Sizin adınız ne?
Benim ismim Serdar. Sizin isminiz ne?
Bizim ismimiz Hav Hav.
Hav Hav, sen ne iş yaparsın?
Ben mi?
Evet.
Ben bir tane işe giderim.
Senin işin ne?
İşim mi?
Evet.
İşim
Senin işin ne?
her zaman yemek yiyoruz.
Ha, sen yemek yiyicisin.
Evet.
Ha. En çok hangi yemekten hoşlanırsın?
Makarna.
Makarnadan mı hoşlanırsın?
Evet.
Ketçap da kullanır mısın makarnada?
Evet.
Yapma ya. Ciddi misin?
Evet, ciddiyim.
Hav Hav, babanı seviyor musun?
Seviyorum.
Baban sana hediye alıyor mu?
Alıyor.
Aa, çok güzelsin. Bu gösteri için Leyla Naz'a teşekkür ediyoruz ve Hav Hav'a alkış yapıyoruz. Hadi bir çık böyle sahneye. Alkış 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 alkış. Hav Hav da şey yapsın, teşekkür etsin. Teşekkür ederim de. Kafa önüne eğ, şöyle kafayı sallattır.
Teşekkür ederim.
Tamam, süpersiniz.